Elif, Elif. <laughs> Merhaba. Gel bakayım. Ne kadar güzel giyinmişsin sen öyle. Ne o el altındaki? Gel bakayım buraya. Anam ne bu böyle? Bu ne böyle? O mayonu mu giydin sen? Mayonu giydin ama bu altındaki ne? Tüller. He? Çok şeker olmuş öyle. He? Nereye gidiyor? Nereye gidiyoruz biz?
Havuz.
Havuza mı gidiyoruz? He? Altındaki ne ya öyle? Şey gibi aynı. Miami'deki Miami'deki yerlilerin elbiseleri gibi, kıyafetleri gibi. La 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 la. Hadi hadi gidelim bakalım hadi. Havuza. Gidiyor muyuz? Hadi. Oh. Evet, bu attığımız ilaçlar epeyce bir faydalı olmuş. Her tarafı temizlemiş. Bu taraftan mı gideceğiz? Evet, buranın kedileri, ünlü kedileri, her yerde kediler. Dün yağmur yağdı. Onun için yüzemedik değil mi? Bugün yeniden güneş var. Onun için yüzeceğiz. Yalnız çok sıcaksa fazla kalamayız. Tamam? Olur olur, hadi dene. Hemen koştur. Kaç, kaçırma aman. Soğuk mu? Çabuk. Ne oldu? Bir şey yok mu? Olur olur. Efendim babacığım. Oradan atlamak mı istiyorsun? Havlu mu sereyim oraya? Tamam. Serdim havluyu serdim. Koşacaksan koş oradan. Çıkaracağız mı onu? Hadi çıkar bakalım o zaman. Hadi koştur koştur koştur. Yavaş yavaş yavaş, tamam. Hadi atlıyor musun?
<laughs> Hadi bir daha. İki, üç. Üç. Hoppa. Üç. Hadi koştur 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 koştur. <laughs> Yavaş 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 kafayı vuracaksın. Kol, kolluklar olmadan mı yüzeceksin? Ha? Hadi sen gir, ben de gireceğim o zaman. Dur geliyor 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 geliyor. Hadi atla. Ben de mi gireceğim? <laughs> Anneyi bekleyelim o zaman o zaman. <laughs> Elif ne oldu? Üşüdün mü? Üşüdün değil mi? Bugün rüzgar çok değil mi? Aslında havuzun suyu soğuk değil ama rüzgar çok değil mi kızım? Ah, bak bakayım bana. <laughs> Gözler de kızarmış. Havuzun içinde. Ama iyi oynadın gene. Hadi o zaman arkadaşlara bay bay yapalım. Bay bay.